Şu izleyelim mi? Çok kısa video, çok merak ettim. Atlaya atlaya bakacağım. Tinder bağımlılığı nasıl?
Soramazsın'ın yeni bölümünde Okşan Dede ile birlikte Okşan Dede ile birlikteyiz. Okşan bir Tinder bağımlısı. Hoş geldin Okşan.
Hoş bulduk.
Biraz kendinden
Lütfen laflarınıza dikkat edin. Burada karşınızda bir insan var. Yaşı da büyük bir insan. Küçük de olsa fark etmez. Sadece yorumlayacağız abi. Gaza gelmeyin.
bahseder misin?
Selamun aleyküm.
Senarist yazarım. otuz dokuzdan gün aldım. O yüzden yuvarlak kırk diyorum yaşıma. İşte üç yıldır
Oğlum ben bir yerden tanıyorum bu ablayı.
aktif Tinder kullanıcısıyım. Bu kadar, daha da fazlası <laughs> değilim yani
Yani tanıyorum dedim, birine benzemiyor mu? <laughs> Hayır lan. Tinder'da tanışmadım. <laughs> Bir yerden tanıyorum. Siması tanıdık geldi. Bu arada bunları yaşadım ben. Yani benim fake'lerim bilhassa yaş ortalaması böyle otuzun kırkın üzerindeki ee, insanlarla konuşup iki üç gün duygularıyla oynuyorlar. Bunu birçoğunuz biliyor. Sonra o insanlar beni Instagram'dan bulup Allah senin belanı versin. Benim nutlarıma baktın sonra beni engelledin diye bana fırça atıyorlar. Benim anama sövüyorlar. Artık bir sürü Tinder'dan tufaya düşmüş ablam, ablalarım, arkadaşlarım oluştu. Yani çünkü mecbur cevap vermek zorunda kalıyorum. Ablacım diyorum, ben yapmadım. Yemin ediyorum günahsızım. Ha, insanlar nasıl kanıyor buna? Ben onu anlamıyorum ya. Ya birinin fake olmadığını kanıtlatmak çok kolay ya.
Uzun zaman olmuştu sallayamayalı kişiler Lara, iyi yayınlar, o yedi.
Ben de nötrlensin diye fake Tinder'lar dayıların hayallerinde oynuyordum. Onu da yapan çok kişi var. Bana da yapıyorlar Instagram'da, böyle mesaj atmış işte. Hayatının aşkıyım, aşkıyım bir şeyler diyor mesela. Profile bir gidiyorsun, fake'in Allah'ı, sırf kıçı var. Harbi mi lan diye mesaj atıyorum böyle. Evet diyor, o da tufaya düşürdüm sanıyor beni. Hemen buluşmalıyız diyorum böyle. Çok çabuk yani. Hemen adres yolluyorum sana. Yollasana geleceğim falan diyor. Senin diyorum amına koyayım da <laughs> küfürü basıyorum. Abi ta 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 diye gülüyor hemen. Hop öğütler. Kardeşim bak fake hesap böyle açılır. Şuna çok dikkat et. Buradan patlamışsın. Abi dikkat edeceğim diyor. Hop <laughs> eğitimi verip yolluyoruz. Sonra susmuyor. Sonra her gün mesaj atıyor. Özledin mi beni falan yazıyor böyle. Tamam diyorum, bokunu çıkarma.
bunlardan.
Nasıl Tinder kullanmaya başladın?
Bir projeye başlamıştık biz üç yıl önce. Yani benim aklımda şöyle bir proje vardı. Bütün o e, dating siteleri, online dating sitelerinin nasıl çıktığı, hani nasıl evrildiğine dair arkadaşlarla proje yapalım dedik başından beri. Yani en başından doksanlarda başlayan işte o dating siteleriyle işte iki binler ortası, şimdiki dönemde olan işte siteler üzerinden hani bir yapalım. İnsanların da, çünkü bu aslında dating sitesinin arkasında hani görünenin ardında daha başka bir şey olduğu için insanların yalnızlaşma, Vesaire, hani teknolojinin artık insanı ele geçirmesine yönelik bir şey olduğu için ben de dedim ki hani
Ya bak şu an bu bir proje dediniz, benim canımı sıktınız ha.
olayı yerinde incelemek var bir de. Bir Tinder'a gireyim dedim. Girdim ama çok başa çıkması kolay bir şey değil. Sürekli bir ona zaman ayırmak zorundasınız, işte konuşmak zorundasınız
Lafı sekse getiriyorlar diyor. Abla <laughs> Tinder'da fıkıh ve itikat mı konuşacak? Uygulamanın zaten misyonu milleti birbirine yapıştırmak. <laughs> Bir de o var ya. Hani Tinder kullanıp da böyle ya ben buradan arkadaş bulamıyorum falan <laughs> diyor. Tribe girenler var ya. Dakikaları yazan koca yürekli insanlar gelse de ben o zaman geleceğim. Neye dönüşüyorlar?
yani.
Neye dönüşüyorlar?
Neye dönüşüyorlar hemen anlatayım ben size. Başıma gelen bir şey. Biriyle konuşuyorum. Adam hakikaten çok büyük bir teknoloji firmasının C E O'su gibi bir şey.
Fake'tir abla.
Konuşuyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Şey dedi. Herkes denk geliyor dedi. Ben bu sitede dedi bir transseksüele denk gelemedim. Orada da travesti diyor. Transseksüel bile demiyor. Ben dedi bir travestiyle görüşmek istiyorum. Dedim ki neden, hani bir L G B T'ye eğilimin mi var diyorum. Hayır yok diyor. Hiç, hiç mi yok diyorum. Biyolojik bir şey değil mi diyorum. Değil diyor. E peki ne yapacaksın diyorum. Denemek istiyorum. Şimdi orada ben parmağımı ısırmıştım, hiç unutmam o konuşmayı. Çünkü o kadar rezil bir durum ki aslında L G B T bireylerinin ona açtığı o seks alanı, özgürlük alanı, seks alanını onlar hakikaten mücadele ederek, savaşarak aldılar.
Nasılsın abi?
Bu uğurda öldüler bile. Seks özgür bir şeydir, biz, öz-, biz bunu yaşamak istiyoruz, yapmak istiyoruz. Hani akışkan bir şeydir, panseksizm
Ha ben dayının şeyine güldüm. Yani denemek istiyorum ne amına koyayım Allah Allah. Bitter çikolata mı bu çilekli?
vesaire, bunlar üzerinden insanlar öldüler bile, sokaklarda öldürüldüler bile. O trans bireylerimiz, özellikle trans kadın bireylerimiz. Adam onları sadece ben denemek istiyorum diyor. Diyorum ki senin bu yaptığın çok hani garip geliyor bana diyorum. Bir eğilimin yok, bir şeyin yok. Niye deneyeceksin diyorum. E niye denemeyelim diyor. İbneler deneyince oluyor da biz deneyince mi olmuyor diyor.
<laughs> Allah Allah.
Bir de aşağılıyor. Yani onun açtığı alanı hem işgal ediyor kepaze bir şekilde hem de aşağılıyor.
Allah Allah.
Dönüştükleri şey tamamen bu.
Tek gecelik ilişkilere karşı mısın?
Kesinlikle değilim.
Kesinlikle değilim. Zaten şöyle bir şey, benim kendi kişisel durumum da şeydir, biraz flörtözümdür ben. Hani çok ilişki kadını değilimdir. Kişisel tarihime baktığımda da çok efsane bir ilişkim yok böyle insanlara anlatacağım. Belki çok zoraki altı aylık <laughs> falan bir ilişkim olmuştur en fazla.
Ulan bir şöyle olamadım be.
Çünkü ben sevgililiğin çok abartı bir şey olduğunu düşünüyorum. Çok abartılıyor sevgililik. Hani bir sevgilim olsun, sevgililik durumu. Aslında kadının özgürlüğü sevgilisizlikten başlıyor esasen.
Size diyor.
Bir şekilde bu gördüğünüz, işte özendiğiniz, işte benim de bir sevgilim olsun, bir şey olsun ve sürekli aslında içten içe, bilinç dışı olarak da bir arayış içindeyiz ya, hayatımızda biri olsun. Bu bana çok uygun değil işin esası. Hiçbir zaman da çok uygun olmadı. Evliliğe de hiçbir zaman şey yapmadım.
Size diyor oğlum, bana demiyor.
Böyle sıcak bakmadım. Ben bir erkek arkadaşımla da aynı evde yaşayamam. Yani o tek vücut kavramı falan benim kişisel olarak da bana çok uygun şeyler değil. Ama şöyle bir şey, çok mu savruk yaşıyorum? Asla değil. Ya da Tinder'ı bunun için mi kullanıyorum? Hayır.
Fotoğrafta iyi görünen biri buluştuğunda çirkin çıktığında ne yapıyorsun?
Pöf. <laughs>
Pöf. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu erkeklerden değil, daha çok kadınlardan yana oluyor bu durum. Yani o pöf demeden önce lütfen. Ya oğlum, internette gerçekten yaratılan profiller çok sahte. Canımı çok sıkıyor.
O zaten daha çok erkeklerin başına gelen bir şeymiş. Erkekleri
Bak. Nasıl biliyor ablam? Doğru. Doğru oğlum.
dinlediğimizde hani kadınlar işte iki üç sene önceki fotoğraflarını koyuyorlar, bir geliyorlar otuz kilo fazlaymış falan böyle. Hani o mesela orada orada da kadına aslında kızıyorum ben biraz.
Ananı sikeyim.
Diyorum ki yani bu adama sen söylesen ki ben seksen kiloyum, niye söylemiyorsun? Ya sırf buluşmak için bu riski nasıl nasıl göze alıyorsun yani gerçekten. Zaten seni seksen kilo istemeyecekse zaten istemesin. Bu daha çok erkeklerin şikayet ettiği bir şey ama benim de gördüklerim oldu mu oldu. Kesinlikle oldu. Çünkü hakikaten o kadınlara sürekli bir dalga geçiyorlar ya, yok ayna karşısında bilmem ne. Hepsinin profiline bir bakın, mutlaka bir asansör fotoğrafı, mutlaka spor salonunda bir fotoğraf, böyle hani çıplak bayağı üstü Adonisli falan. Mutlaka bir dalgıç fotoğrafı, mutlaka bir paraşüt fotoğrafı. Hepsinin profili tamamen bununla şeydi yani. Adam diyor ki ben diyor çok sosyalim, benim diyor param var, pulum var, ben geziyorum, bir de Adonislerim var diyor. Sen benimle mi buluşmayacaksın diyor. Fotoğraflardan okuduğunuz tamamen bu. Ama adam hakikaten bir geliyor. Yani tamamen şey işte parasıyla var olmuş. Yani konuşamıyorsunuz. İki kelimeyi bir araya getiremiyor sizinle. Yani o sohbetten bir an önce kaçarak uzaklaşmak istiyorsunuz. Ama bir erkek arkadaş bir
Oğlum kaçınızda paraşütle fotoğraf var amına koyayım. Dur, benim paraşütle fotoğrafım <laughs> var mı merak ettim. Koyuyor musunuz genelde? Paraşütle fotoğraf.
kadınla ilgili şöyle bir şey anlatmıştı. Buluşmaya gitmiş. Kadın oturuyormuş, onu bekliyormuş. Ayağa kalkmamış, hani elini sıkacakmış. Kadın ayağa kalkmayınca bu da hani kalkmıyor falan demiş herhalde. Bütün o gece boyunca kadın hiç o masadan kalkmamış. Tuvalete bile gitmemiş. Tam böyle ayrılacaklar, kalkıyorlar. Kadın orada demiş ki ben engelliyim. Demiş ki yani niye söylemedin? E söyleseydin benimle buluşmazdın demiş. Yani olaya bakın. Yani erkeklerin kadını getirdiği duruma bakın.
Çıplak fotoğraflar yolluyor musun?
Yok. İsteyen çok ama yollamıyorum. Zaten öyle e, çıplaklığı çok güzel bir vücudum da <laughs> yok zaten. Tarzım da değil aynı zamanda. Yollamıyorum.
Abi neler yaşanıyor ya yani.
Neden?
Altıma online hayat offline.
Çıplak fotoğraf göndermek hani şu toplumda bir risktir de aynı zamanda. Hani ne yapacağınızı bilemezsiniz o insanın. Bir de hakikaten yani hani ben bir erkekten istemem <laughs> çıplak fotoğrafını. Yani onun çıplak fotoğrafı benle o, o- beni onunla buluşmaya itmez işin açıkçası. Yani ama bu kişisel bir tercihtir diye düşünüyorum. Ben çünkü bir erkekte
Ya bir kere erkeklerin yüzde doksanı hadi uzatma lafı nude yollaya bağlıyor zaten. Bu konuda hemfikiriz değil mi? Ya hadi boş yapma ya. Hadi yolla bir iki meme görelim. Yok yolla bir iki mide görelim. Karın görelim. Bacak görelim kafasında. Yani Tinder kullanıp da muhabbeti böyle şeye e, ciddi konulara bağlayacak insan olduğunu sanmıyorum. Kullanmadığım için. Yani Tinder'ı ön yargıyla da yorumluyor olabilirim bilmiyorum ama anlatılan bu genelde. Ben kızlardan isterim çünkü neden istemeyeyim? Yağmur? Hiç mi kullanmadın? Harbiden kullanmadım ya. İki gün üç gün kullandım sonra kapattım amına koyayım dedim. Bu nasıl bir ortam ya? Herkes nude yolluyor bir şeyler yapıyor. Dedim, hiç yakışık almaz. Bize ters. Biz seksenler kuşağıyız. Öyle vurdum uygulamayı sildim. <laughs> Vallahi kullanmıyorum lan şakası. Kullanmıyorum.
her şeyden ziyade konuşmak ve zekaya baktığım için olabilir, bilemiyorum yani.
Benim yerime çok kullanıyorlar.
Bazısı not istiyordur, bazısı işte kadından olsun erkekten olsun istiyordur. Ee, bunlar onlar için belirleyicidir. Buna da hiçbir şey diyemem ama şahsen benim tarzım değil. Hiç, hiç de yapmadım. Bundan sonra da yapmam.
Olabilir abi yani.
İstemediğin
Nude yollamak istemeyebilir bir insan.
halde çıplak fotoğraf yollayan oluyor mu?
Çok oluyor çok. Onun önüne geçemiyorsunuz <laughs> zaten, mümkünatı yok. Yani adam bir de şöyle bir şey. Instagram'dan konuşuyorduk biz galiba. Böyle, ama o kadar böyle kendi doğalında ilerleyen bir sohbet ki düzenli de böyle hani böyle hali vakti yerinde bir sohbet, pat diye bir penis fotoğrafı geldi bana.
Nude. Nude.
Pat diye ama yani öncesini hazırlamadı beni, ona hazırlamadı bile yani sana şunu
<laughs> Dayı çıkartıp masaya vurmuş amına koyayım. Bak bu da bir cesaret göstergesi. Yani sikerler işte uzatma modu bak. Çünkü sabır yok. Adam nextlemek zorunda. Hani eşleşiyor ama abi hadi işim var, mesaim var. Bir an önce oluyorsa olsun, olmuyorsa çünkü çok kötü durumdayım. Beynime kan gitmiyor. Gece saat tam üç, yatağıma yatmışım, elim telefonda. Seri olalım.
<laughs> göndereceğim demedi bile. Dedim bu ne şimdi dedim. İşte seninle konuşurken bak bu hale geldi dedi. Nasıl ya
Bu arada ablanın anlatımı çok iyi değil mi? <laughs> Sen de konuşurken bu hale geldi. Nasıl ya?
Dedim. E biz dünya siyasetinden konuşuyoruz. Nasıl bu hale geldi? <laughs> Yani, yani o adam şu hiç dinlemedi.
Bak bak. Bizimkine bak nasıl gülüyor. Bizimkine bak.
Siyasetinden konuşuyoruz. Nasıl bu hale geldi? <laughs> Yani, yani o adam şu hiç dinlememiş bile.
<laughs> Bak kasıyor kendini.
Fotoğraflara bakmış, ereksiyon olmuş, onu bana gönderiyor. Adam şimdi ben seni kayla almıyorum, dinlemiyorum diyor. Adamın tek derdi meğer orada beni konuşturup fotoğraflara bakıp bana o şeyi gönderip aslında benim de böyle aşka geleceğimi falan düşündü. Büyük ihtimalle ah canım gel gelsene sen bir gelsene kaç santim seninkisi ne olur gel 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 falan diyeceğimi düşündü.
Oğlum ablanın tavırlar mavırlar da şey ha. Göremediniz mi? Dur. <laughs> Çok sevdim ya.
<laughs> Yani, yani o
Bak bak burada bir kasma durumu var.
adam şu hiç dinlememiş bile. Fotoğraflara bakmış, ereksiyon olmuş, onu bana gönderiyor.
Şurada kasma.
Adam şimdi ben seni kayla almıyorum, dinlemiyorum diyor. Adamın tek derdi meğer orada beni konuşturup fotoğraflara bakıp bana o şeyi gönderip aslında benim de böyle aşka geleceğimi falan düşündü. Büyük ihtimalle ah canım gel gelsene sen bir gelsene kaç santim seninkisi ne olur gel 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 falan diyeceğimi düşündü herhalde. Tabii ondan sonra engelledim, konuşmadım da. Çünkü dediğim gibi ya, taraflar karşılıklı isterse tabii ki olabilecek bir şey ama ben senden talep etmemişim.
Sen de habersiz bam diyene.
Yani sen bana bunu pat diye niye gönderiyorsun? Hani bu bana bir tacize de giriyor yani, şiddete de giriyor bu açık aleni.
Tinder üzerinden hiçbir ilişkiye başladığın oldu mu?
Kısa süreli bir yazın Fransızla çok güzel bir şey yaşadım. Hollywood yıldızları gibiydi. Yani bir daha öyle yakışıklısını da ben bulamam gibi geliyor. <laughs> Bu kırk yaşımın
<laughs> Ya, ya bak. Kimisi kıl oluyordur falan ama bence çok samimi konuşmuyor mu ya? Bak birçok kadın bu kadar açık sözlü olmaz bu arada. Bence helal olsun yani.
yaşlılığına rağmen. Bir de Kasım'da bir şeyle yaşadım. Alman'la yaşadım. O da çok kısaydı. Onun harici bir şey yaşamadım. Yani dediğim gibi hani çok zaten sevgililik ezelinden beri çok böyle şeyimde mayamda olmadığı için onlar da belki de kısa süreli olduğu için olmuştur diye düşünüyorum.
Tinder üzerinden tanıştığın birinin tacizine uğradın mı?
Fiiliyatta uğramadım. Zaten onu sezdiğiniz adamla görüşmüyorsunuz ama sözsel tabii ki size bir sürü hikaye anlattım. Deli gibi tacize uğruyorsunuz yani öyle böyle değil. Senin bilmem nerene girmek istiyorum diye lafa başlayan adamlar var. Merhaba demiyorlar. Bu sözsel birebir
Abi soru geçeceğim mi ile aynı şey. Bir merhaba demek yerine bugün R P mi var dediğin aynı etkiyi yaratıyor bende. Ya da bugün Sea of Thieves'e geçeceğim mi? Bugün Neon Tayf var mı? İnsan bir önce merhaba der. Sonra bu konuya girer yani.
bir aleni şeydir, tacizdir yani.
Bak.
Ya da işte adam şey diyor, geçen bir yazmıştı bana, dudakların çok ısırılası. E dedim abi niye merhaba demiyorsun? E senin gibi bir kadına merhaba denmez ki. Ben nasıl bir kadınım? İşte sen auran çok güzel. Nereden anladın fotoğrafla? Bu şey gibi inek nerede dağa kaçtı şey yaptı. Ya ve hazır cevabı. Boş boş konuşmalar yani. Adamın tek derdi lafı sekse getirmek, saçmalamak, zırvalamak. Ve dediğim gibi ben buna bunu diyebilirim bu mecrada diyor.
Tinder'dan tanıştığın biriyle ilişkiye girdin mi?
E, tabii ki yani bu beraber olduklarım oldu dedim ya, onlarla tabii ki bir şey oldu, bir münasebet oldu ama
<laughs> Bir yandan da utanıyordu ama.
yani bir yani tek gecelik ya da şey ya da sırf o amaçla hiç kimseyle olmadım. Yok.
Ha.
Olsaydım söylerdim ama.
Şu ana kadarki en korkunç buluşman neydi?
Bir tanesi vardı, e, şeydi böyle hani buluştuk ettik bilmem ne, adam hakikaten şey böyle çok beyefendi dediğimiz o tipler vardır ya, çok beyefendi hani işte izan ölçü bilen falan. İçmeye başladık bilmem ne, yarım saat miydi yarım saat mi olmuştu bizim buluştuğumuz, neydi, dedi ki hadi kalk gidiyoruz dedi. Nereye dedim, eve. Niye? E dedim ki bana sordun mu? Yok. E, kalk gideceğiz dedi, yani gideceğiz dedi. Gitmemiz lazım. Gitmemiz lazım bir de. Ya diyorum evde bir şey mi hani ocak mı açık kaldı, köpek mi mamasını unuttum. Meğer şeyi penisi şey olmuş. Yani ayağa kalktığında onu ölsem unutmam o görüntüyü. Yani
Ya siktirin git. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben çok utanıyorum. Bizim ülkeden <laughs> çok utanıyorum. Ya meğerse penisi şey olmuş. <laughs> Yani şu ifadeye bakar mısınız? Hayal kırıklığını görebiliyor musunuz yüz ifadesinden ya?
penisi şey olmuş. Yani ayağa kalktığında onu ölsem unutmam o görüntüyü. Yani gerçekten gitmemiz lazım diye bir de bana dayatıyor. O kadar emin ki benim onunla gideceğimden.
En iyi buluşman neydi?
En iyi buluşmam kesinlikle Fransızlardı, Avrupalılardı, çok net söyleyeyim.
Ya oğlum inanılmaz ya.
Yani bunu çok net bir şekilde söyleyeyim. En keyif aldığım, en sohbetinden de keyif aldığım, gerçekten bir insan kazandım dediğim buluşmalar tamamen onlardı. Yani hakikaten çok üzgün bir şekilde şunu söylüyorum ki e, aynı dili konuştuğum adamlarla güzel bir buluşmam hiçbir zaman olmadı.
Cinselliğe aç mısın?
Hiç değilim. Yok. Zaten dediğim gibi ben flörtözümdür. Ben seks benim hayatımda çok öncelikli falan değil. Yani çok geri plandadır. Libido olarak yüksekliğim falan da yoktur benim sekse.
İyi yayınlar abi.
Dedim seksin de zaten çok abartıldığını düşünüyorum ben. Ya tamam hayatın önemli bir parçası ama bütünü değil. Bir de şöyle var, seksin dediğinizin o mahremiyet denen güzel bir tarafı vardı. Şimdi şu platformlarda görüyorsunuz ki seks ne ara bu kadar leş bir şeye dönüştü. Ne kadar böyle e, kepaze ve biçimsiz bir şeye dönüştü diye de resmen böyle göğsünüzü yumruklayasınız
Sevimli bir şeysin yani, öyle tarif edebilecek gibi değil. Kedi canım.
Bu konuda haklı bu arada yani.
Memleketin yüzde altmışı eli sikinde geziyor bu arada, bu doğru. yüz T L mi? Harbi mi lan? Oo, Allah, dur, okuyacağım.
geliyor. Yani önceden gerçekten anlamlı bir şeydi. Şimdi tamamen anlamsız, içi boş, kirli bir şey yani. O önceden de hani bunu şeydir, e, kültürel kodlar bize kirlenmek olarak şey yapıyordu ya seksi. Biz bunu aşana kadar ne çektik değil mi? Neler çektik? Yani ilk önce kendi toplumumuzu eğitmekle, terbiye etmekle başladık. Seks aslında namus değildir, şu değildir, bu değildir diye uğraştık. Çok da ufak olsa bir kazanım almıştık ki şimdi aynı kazanımı bir suistimal etme gibi bir becerimiz var yani gerçekten. Kadın olsun erkek olsun. Yani seksin o e, mahrem ve özel tarafının bu kadar leş olabileceğini ben bu platformda gördüm.
Silahlı o zaman.